Evet, hoş geldiniz öncelikle. Ee, burası Muzadere. Ee, Ordu Mesudiye ilçesi Topçam e, mahallesine bağlı Muzadere. Ee, bu Muzadere'deki e, kiliseyi gördünüz malum. E, restorasyon yaptık Kültür Müdürlüğü tarafından iki bin on beş yılında. E, kilisenin şu andaki e, restorasyon yapıldıktan sonra Ee, tabii o zaman iki bin on dört on beş yılında muhtardım ben. Kendim muhtarken işte Kültür Müdürümüz Sayın Uğur Bey'e yapmış olduğumuz müracaatlarla beraber burayı restorasyon programına aldırdık. E, restorasyonu yapıldı ama maalesef şu anda kimse sahip çıkmıyor. Böyle bir işte kültürel e, varlığa yani bu şekilde tekrar atıl duruma düşecek. Onun için güzel bir şekilde e, takip edilerek burayı e, tescillenmesini istiyoruz. İşte e, işte anıtlar ve işte kiliseler e, üst kuruluna bağlanmasını istiyoruz bunun. Yani e, tabii ki burası bin, e, bu kilise bin sekiz yüzlü yılların ilk başlarında yapılmış. Yani bin sekiz yüz beş altı yıllarında yapıldığını işte e, öğrendik. E, aynı zamanda e, burası zaten yerleşkesi burası e, Cumhuriyet dönemine kadar Rumlar yaşıyormuş burada. Bura bir Rum köyü. Gördünüz işte Rumların armutları var bak şurada ileride orada gördünüz. E, Rumlar burada yaşarken işte mübadelede bin sekiz yüz on sekiz, on sekiz, on dokuz işte o yıllarda yani yirmi, bin dokuz yüz yirmi yılında kimse kalmamıştı. on sekiz on dokuz yıllarında işte mübadelede buradan Rumlar gitmiş işte Yunanistan, Bulgaristan, yani takas olmuş o zamanki dönemde Cumhuriyet kurulana kadar gitmişler zaten. Yani e, tabii ki bir ibadethanenin işte herkesin inancına, dinine, e, ibadetine, inancına saygı duymamız lazım. Bugün mesela hani bizim de camilerimiz var işte oralarda e, Yurt dışında. Onlar da bizim camilerimize tabii saygı duyup e, sahip çıkıyorlar. Hani bunlar tarihi bir buranın kültür varlıkları. Bunlara e, sahip çıkmamız lazım. Onun için de buradan yetkililere sesleniyorum. Hani bu şekilde yapılan, gördüğünüz çekim yaptınız, kiremitleri kırılmış. Hani bunun bir daha e, atıl duruma düşmesi büyük bir yıkım olur. Hani e, çok e, uygun olmaz. Onun için de buranın bir an önce bir an önce bu e, tekrar yollarının yapılarak buranın işte hizmete açılması, turizm açılması. Bugün Akdeniz Karadeniz yolu Topçam'dan geçiyor. Bugün Yeşil Yol Topçam merkezden ve bizim Topçam yaylalarından Çambaşı'na ulaşan Yeşil Yola, Akdeniz Karadeniz yoluna çok e, yani yaya mesafesinde, yürüyüş mesafesinde olan bir kilisenin böyle olması gerçekten hani çok e, yani enteresan bir durum diyeyim. Ee, onun için de buradan işte yetkililere, gerek valilik olsun gerek e, Sayın e, Kültür Müdürümüze de buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Onların tabii ki bu duruma sahip çıkarak e, bir an önce hiç zaman kaybetmeden turizme kazandırılmalı. Yani aynı zamanda ben bundan sonraki yapılacak işlerde de gerçekten hani ben Yalçın Karabulut olarak Topçam'da bu yörede elimi taşın altına koyarım ve her türlü yardımcı olurum. Sizlere selamlarımı iletiyorum bu sayenizde.
Evet, Yalçın Bey, şeyi soracağım. E, şimdi aracı sizin evinizin olduğu yere park ettik, yürüme geldik.
Evet.
Fakat yürüme gelirken araç zaten zor gider buraya, mümkün değil. Bir de tabii ki yağmur, kış çıkışı, yağmur suları, yolları tamamen e, çorak haline getirmiş.
Tabii.
Yani buralar mutlaka yapılması gerekmez mi?
Tabii e, yol, onu dedim ya ilk başta. Yol tabii yol olmayan yerde e, hizmet olmaz, insan gitmez. Önce yol, sonra insan. Yani yol olmayan yere insan gitmez. Bir de burada soğuk bir suyumuz var, kiliseye çok yakın. Ha, bu suyun da müdürüme ek bir artık ne buraya bir e, bir program mı yapar? Buraya da güzel bir çeşme. Bu su kilisenin en yakınındaki su burası.
Evet, gelecek kişilerin burada su içmesi için.
Hanım tabii. Burada bu suyun da bu buraya güzel bir e, tarihi bir çeşme, tarihine uygun olarak bir çeşme yapılmasını da talep ediyorum. Yol tabii olmazsa olmazı yani. Onun için illaki e, yolun güzel bir şekilde kullanım açılması lazım.
Yani şunu gördük, gelen kişiler araçla buraya gelme şansı yok.
Tabii şu an yok. Yol önceden yapıldı tabii.
Yürüme gelse yine sıkıntı. Bak, çaylardan dolaşıyoruz. Önce yolunun yapılması, ardından turizme kazan, kazandırılması ve yollara işaretlerin de koyulması bir an evvel gerek.
Evet tabii bu levhaların zaten ta tünellerden beri Ordu'nun çıkışından işte Akdeniz Karadeniz yol güzergahlarına, Yeşil Yol Çambaşı buranın burayı gösteren güzergahlara tabelalarının, işte reklamlarının konularak buranın bir an önce hizmete açılıp faal duruma geçmesi bizim bu yöre adına gerçekten çok e, güzel olur, çok iyi olur. Buraya kazandırılmış bir kültür ve bir e, yani turizmle alakalı miras olur buraya.
Miras gelecek mi? E peki Yalçın Bey, burada şimdi bu bölgede fazla duran kimse yok sizin haricinizde sanırım.
Evet.
E, burayı hem kolluyorsunuz, hem bekliyorsunuz, hem hayvancılıkla uğraşıyorsunuz.
Tabii burayı hem kolluyoruz. Yani hayvancılık yapıyorum burada aynı zamanda. Ee, burayı gözetliyoruz, kolluyoruz. Hatta <laughs> anahtarı da gördünüz, ben de kendimde gelen insanlara da e, burada bireysel olarak hani ben kendi imkanlarımla aracımla getiriyorum.
Evet.
Çoğu zaman işte gösteriyorum. <clears throat> Merak ediyorlar. <clears throat> Onlara yardımcı oluyoruz. Yani bunu da biz işte böyle ufak tefek insanlarla e, hukukumuzun olduğu için bunlara da diyaloglarda bulunuyoruz yani.
Peki e, Yalçın Bey, burada e, kilise olarak sanırım bayağı kilise var yakınında. Bir kilise öbür tarafta yapılacak olan bir tane harabe durumda var.
Evet, e, Şapana Kilis Şapana Kilisesi var burada.
Başka ha nerelerde kilise var bu bölge?
Buraya en yakın Topçam'da. Bizim zaten Topçam'da iki tane kilise vardı. Birisi bura Muzadere Kilisesi. Burası tabii orada vardı. Oranın çok büyük, burası çok fazla yıkık değildi yani çatısı sadece yoktu. Hani ufak bir restorasyonla yapılıyordu. Şimdi zaten öbür kilise çok harabe ve yıkık olduğu için bir de orası e, dere dereye yakın bir yerde, yol kenarında. Tabii işte orada çok e, tahrip olduğu için yani oranın bayağı bir masraf olduğu için öncelikle burayı oldu. Ama oranın da tabii yapılması ama e, oranın da tabii bu kültürel e, varlıklara kazandırılması e, gerekmekte. Yani onun da yapılmasını talep ediyoruz. Yani yapılırsa iyi olur.
Yani şimdi yeşil yolun geçtiği yolun sol tarafında Topçam'a inerken Muzadere, öbürü de Şapana var.
Evet. Şapana Kilisesi. Evet.
Yani yollara çok yakın. Yani bu neyi anlatıyor? Geçmişte burada çok kalabalık bir ailelerin yaşadığını mı anlatıyor?
Tabii geçmişte burada çok büyük kavimler yaşamış. Tabii burası Karadeniz, Orta Asya'dan işte Karadeniz boylarına gelen işte bizim o ta e, Çepnilerin ta Osmanlı'dan öncesi var bunun. İşte Osmanlı'dan daha önceleri de bu boyların, bu Karadeniz boyunun bu bölgeden geçtik ve buraların İpek Yolu güzergahında olduğu için buralar tabii ki önemli. Buralar insanın ulaşım yönünden de, ulaşım yönünden de hani işte yaylalara geçiş yolu, işte sahile, İç Anadolu'ya, Doğu Karadeniz'e, Akdeniz'e buranın geçiş güzergahı olduğu için tabii ki buralar ulaşımda öncelikli bölge, yani ulaşım, kiliselerin ulaşma noktasında bir sıkıntımız yok. Onun için de buralarda bir an önce de, demiş olduğum bu faaliyetlerin yapılmasını talep ediyoruz. Yani böyle, çünkü buraya bir sürü külfet bu masraf edildi, restorasyon yapıldı ama bu atıl duruma bırakılması uygun olmaz. Tabii buranın hizmet açılması, buranın işte e, yani tanıtılması, reklamının yapılması yani gerçekten burayı daha farklı konumlara getireceğine inanıyorum yani.